Herkese merhaba. Bugünkü baskım kontür metre. Kendimi 3D çizimlerde geliştirmek istiyorum ve yapay zeka ile konuşmalarım sonucunda bana bunun işe yarayabileceğimi söyledi. Ben de MakerWord'de çizimini buldum ve basmak istiyorum. Hadi geçelim. Tasarımcı bunun farklı versiyonlarının olduğunu söylüyor. Ben en büyük olanını basacağım. 140-150 tane yapmam gerektiğini söylüyor bunlardan. Şimdi şu iki uzun parça bizim kısa ölçü alacak parçaların arasına gireceği ve bu parça da bizim ölçüyü alacak olan parçamız. Bu küçüklerde kilitlemek için kullanacağız ölçüyü aldıktan sonra. Ben hepsini yaptıktan sonra videoya girmek istedim çünkü arka tarafta biraz zorlandım ve yardım alarak yaptım. Şimdi diyelim ki bir mouse yapmak istiyorum. Önce mouse aldım. Parçayı da aldıktan sonra üstüne hafifçe bir bastıracağım. Gördüğünüz gibi mouse'un dış hatları çıkmış bulunuyor. Diğer videolarda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.